Wek yek ji konserten her <laughs> mazın de dirok ede te hajmartın. Rastiyeka sade konser ekji bo koçperin kurt. Nam nişana ve konserte bu. Ko de roja dazde maha gulana sala 1991 ede hatsas kerin. Hünermen do bejen cihaniyen navdar en sıtranen roku pop ji çar walatan ev konsert le dar xistin. Dünya şehirleri London, Amsterdam, Sydney ve Filadelfya, barmanca kompilinahhevkar yancı koçberin kırdı. Setram bişeniyen 55 ulatan hatın biistin. Gödesi 51 adara salede koçberiye kurdan <fraî> la başure Kurdistan'e, be sedem a erişen hükümeta başe, a one play London'e, 12.000 kişi cihetlerke konserde amade her yekji Paul Simon, Sting, MC Hammer, Gloria Estefan Cristobal, Chris Deborg bu sıtranın kuyen navdar konserte bu. Neziki 600 milyon kez jesi u şeş rasta rast tamaşşavanın ve konserte bu. Da khuazji hatkerin, hat her yekji 5 hatta 10 dolaran bide komiteye khaça sor an navdavleti. Jibo hafkarikirin a koçberin kırk. Dotmir Diana bi serokwezirê ve çaxeyê John Major re li hola konsertê amade bûn. kanal BBC dema 5 demjimêran jüveşan weşana xwe ji Ramana konserta rastiye kasade, peşi bas serokye partiya konservatif a Britani, Jeffrey Archer'a çeybu. Dama dinîveka maha çaran de li ser ekranên televizyonan dîmenên trajediyên koçberiya Kurdan li Iraqê dît. Di konsertê peyama Serok Mesûd Barzanî wek Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê hat xwandin. Di peyamê de hatiye gotin ku ji hemû amadebûyên hola Wembley û temaşevanên li cihên din re silavên wan kesan li we bin ku birîndarên destê nijadperestî, nezanî, zordarî Damavelat-i Meybedev'i tevhirenk kirli. Şivan Perver, ve tek tane hünermen de Kürt Beşiktaş'ı konserte bu. Pişti klasmına konserte, hacca soranlar devleti râgihan, kuşu beytiri 15 milyon dolar an, jibo hevkâri kirene koçberin Kürt kom kirina.